Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Turex Turunç Madencilik hisse analizini yapacağız. Turex Turunç'ta da çok uzun bir süredir düşüş ivmelenmesi çok sert bir şekilde devam ediyor ve aşağı yönlü hareketlilikte çok ciddi anlamda düşüşlerle beraber hedef noktalarına doğru ulaşmaya devam ediyor. Son satış teyide baktığımızda on dört ellide Turex Turunç'ta düşüşler geldi. on iki kırk sekize kadar düştük. on üç yirmi üç artık direnç. Şu anki fiyatla direnç arasında yüzde beş nokta yirmi sekizlik bir fiyatlanma farkı var ve Turex Turunç düşmeye devam ediyor. İkinci hedefimiz neresi? on bir on altı. Özellikle on iki kırk sekiz altı kapanışlar devam ederse on bir on altı hedefine doğru da düşmeye devam edebilir. on üç yirmi üç ve aynı zamanda on üç yetmiş bir direnç bölgeleri kırılmadığı sürece bu bölgede kalıcılığını devam ettirebilir ve düşüşünü dört saatlik zaman diliminde sürdürebilir. Aynı şekilde <clears throat> Turex Turunç'a günlük grafikte orta vade baktığımızda satışlarla beraber düşüş devam ederken aşağı yönlü hareketliliğin devamı on iki seksen üç, on üç yirmi yedi dirençlerimiz var. Düşüş ivmesi on bir yirmi dokuz, ardından on yetmiş beşi dahi konuşabiliriz. Aşağı yönlü hareketlilik Turex Turunç'ta da sert bir şekilde orta vade günlük grafikte devam ediyor. Günlüğe aldığımız zaman <clears throat> hisse arz fiyatında diyebiliriz ki arz fiyatının da altında işlem görmeye de devam edebilir. Bu da bizi on bir sıfır dörde çok rahat daha önce test etmiş olduğu bölgeye doğru götürüyor diyebiliriz. Satışların devamı bu fiyat altında kapanış sekiz on dörde gidebilir. Trade yönü tamamen düşüş yönünde arkadaşlar. Düşmeye devam eden bir Turex'ten bahsediyoruz. Günlük, haftalık, dört saatlik zaman dilimlerinde tamamen aşağı yönlü hareketliliğin devamıyla beraber satış teyitlerde borsa yazılımında devam ediyor. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube ve profilimdeki internet sitesinden yazılımı alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Turex'te de düşüş ivmelenmesi hala emin adımlarla devam ediyor diyebiliriz.